Hak gel, sana dedim, nereden gelin nereye gelen karalar. Eşlik et bana ya.
Ha, bilmem kimin
Alnına da yazılmış, beni dertten derde koydun kara kız. Vay ben öleydim, vay ben öleydim.
görmeyeydim gözlerini kara. Vay ben öleyim, görmeyeydim gözlerini kara göz.
Büktüm büktüm saçlarının örgüsü olur sana. Beni dertten derde Vay ben öleydim, vay ben öleydim. Gömeydim sözler yeni karadı. Aman hasta düştüm de hastane köşesine. Tükendi dermanım, sustum ağlarım. Çok garibin derdi kimin nesine, kendi kaderime içer ağlarım.
Yavaş yavaş.
Dediğimi sözlerin dile yalancı, el ayak oynamaz söze yabancı. Çırpına çırpına ölmek ne acı, hayattan umudu teslim ağlarım.
Peki abi götür.
Vazgeçtim lan, ben verecek.
Allah Allah.
Bana diyorsun.